Merhaba arkadaşlar. Bugün tek kullanımlık mail nasıl kullanabiliriz onu görelim. Hemen Google'a tek kullanımlık mail yazalım. Ve en başta çıkan tempmail.org sitesine giriş yapalım. Bu şekilde de aratabilirsiniz. Tempmail.org diye arattığınızda çıkacaktır Google'da ve oraya girerek burada geçici bir e-posta adresi size verecektir. ridos34596@btss.com adlı bir e-posta adresi verdi. Hemen panoya kopyalıyorum veya dilerseniz bu şekilde de alabilirsiniz. Ve gelen kendi mailimden bir deneme yapalım. Siz istediğiniz şekilde bir siteye kaydolurken veya başka bir işlemde kullanabiliyorsunuz. Burada da gelen kutusu şu anda boş olduğunu gösteriyor. Hemen oluştur simgesini tıklıyorum. Biz denemek için bunu yapıyoruz tabii ki. Kime diyor? Ridos 34 596 btss.com'a gönder dedik. Konu deneme, deneme yapıyorum diyelim. Evet, gönder diyorum. Gönderiliyor diyor. İleti gönderildi dedi. Hemen şuraya bakıyorum, gelmiş mi? Evet, şu anda gelmedi. Halen bekliyorum. Yenile de diyebiliyorsunuz eğer böyle bir durum gerçekleştiğinde. Yenile diyelim. Evet, işte Servan Karadağ'dan bir mesaj geldi diyor. Tıklıyorum. Ve burada deneme yapıyorum diye de gösteriyor. Evet, bu şekilde bir geçici e-posta adresini kullanabilir ve de istediğiniz bir yerde kayıt olduğunuzda veya başka bir işlem yapmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Bu tür siteler bize yarar sağlayacaktır. Teşekkürler.